Arkadaşlar merhabalar. Ee, bugünkü konumuz e, integral. İntegrale girmeden önce yapılması gereken bazı şeyler var. Ee, ne yapacağız, ne yapmayacağız? Ee, yapılacakları söyleyeyim. Zaten orada yapılmayacakları anlayacaksınız. İntegrale girmeden önce e, bazı temel sorunlarımız var. Bunlar nedir? Türev. Türev bilmiyorsanız e, bence integrale girmeyin. Girerseniz yamulursunuz, onu söyleyeyim. Türev konusuna hakim olmanız lazım. Dehşetül vahşet hem de. Ee, sürekli zaten integralde, integral bu arada ne demek? Ee, ilkel, yani bir fonksiyonu ilkel haline, bir önceki haline geri getirmek. Türevi alınmış bir fonksiyonu önceki haline geri getireceğiz. Ve sürekli Cemile ben orada ne soracağım? Bunun neyi türevi buydu? Neyin türevi buydu? Ayşe bunun neyin türevi buydu? Fatma bunun neyin türevi buydu? Ee, orada eğer siz türeve cevap veremezseniz integralde zaten yamulursunuz. O yüzden türeve girmeden önce, şey, integrale girmeden önce türev konusuna azıcık lütfen hakim olun. Azıcık değil, bayağı. Başka ne lazım? Fonksiyon. Vallahi her yerde karşımızda zaten fonksiyon. Yani en azından içerisine üç yazınca kaç çıkıyor? F üç kaçtır? F beş kaçtır? Grafik, grafik okuma. Bunlara hakim olmanız lazım. Şart. Ee, ne lazım? Küp açılımları. Her yerde bu küp açılımları var ve hiçbir zamanda e, öğrenmediğimiz ifadeler. Hocam ne gerek var? Oğlum öğrenin, oğlum öğrenin e, diyorduk bugüne kadar. E, nerede işimize yarıyor? İşte limitte, türevde, integralde her yerde ihtiyacımız var. E, hatta e, şu anda dokuz, on, on bir sen belki e, bir hedefim vardı şu anda gelip integral öğrenmeye çalışıyorsun. Arkadaşım sana söylüyorum, küp açılımları, tam kare açılımlar, bunlar çok önemli. Gidin bunları öğrenin ee, ve integrale öyle başlayın. Bunları tamamlarsanız en azından integralde daha az sıkıntı çekersiniz, onu söyleyeyim. Bunları tamamladık. Neyi bekliyorum? İntegral videolarıma bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.